Herkese merhabalar arkadaşlar. Biliyorsunuz Icon Effect diye bir artık bir şeye başladık ve şu anda e, Bartu ile beraberiz.
Bartu ben, evet.
Ve çok tatlı bir sohbet edeceğiz, röportaj yapacağım. Hazırsanız başlıyoruz.
Buradan çekiyoruz değil mi?
Sırayla bu fanusun içinden sorular çekeceğiz. Öyle. İlk kim başlar?
Başlamak ister misin?
Başlıyorum.
Hemen.
Hangi kurgusal karakterle yakın arkadaş olmak isterdin? Neden?
Of. Hangi kurgusal arka şey? Hmm. Kiminle olmak isterim? Batman.
Aa, çok iyi.
Neden?
Neden?
Bilmem. Başımız belaya girer falan gibi.
<laughs>
İşte. Ee, sence ünlü bir benzerin var mı?
Ee,
Hmm, hangisi? Ya da hangisi?
ünlü bir benzerim.
Hangisine yakınsın? Yüzde üç sana benzeyen.
Ya vardır yani, kesin vardır bir anda şimdi. Ünlü bir benzerim. Ne konuda bir benzerim yani olabilir acaba?
Bakayım bir soruda bununla ilgili bir şey var mı? Yok.
<laughs>
Bu kadar.
Bilmem, Yıldız Tilbe belki. <laughs>
Bence olabilir.
Ben de sıra.
Ben ünlü benzer düşüneyim.
Kendinde sevmediğin bir özellik var mı?
Aa, pff, ee, var.
<laughs>
<laughs> Var. Tekrar eden bir rüyan var mı?
Tabii yani dolu. Benim zaten rüyalarda yaşıyorum. Rüyalarım için yaşıyorum. Rüyalarıma şekil vermek için günümü geçiriyorum. O yüzden de tekrar eden rüyalarım var, evet.
Hep ediyor sürekli. Kabus mu peki? Böyle güzellikler içinde tekrar edenler mi var?
Ben böyle çok korkunç rüyaları hiç korkmadan böyle görüyorum genelde.
Eden kabus var mı? Hmm.
Mesela böyle kan püskürterek böyle kustum ve tekrarlayan bir rüyam var ama çok mutluyum.
İyiyim ya falan gibisin.
Wow falan.
<laughs>
<laughs> Kan püskürüyor falan gibi böyle öyleyim.
Benim tekrar eden kötü rüyam şu sandalyenin gıcırtısı mesela şu an.
<laughs> Hayatın boyunca pilav ya da makarna bir daha asla yemeyeceksin. Hangisini eliyorsun?
Ee, makarnayı hemen elerim ya.
Değil mi pilav?
Pilavcıyım.
Evet. Glutensiz.
Çing!
Ee, çok uzun ya. Herhangi bir restoranda fotoğrafın asılı mı? Değilse nasıl bir yerde asılı olsun isterdin?
Kesin asılıdır.
Kesin. Çok net.
Kokoreççilerde, uykulukçularda, çiğ köftecilerde.
Evet.
<laughs> Kesin yani.
Benim bir tane Ankara'da mı ne bir tane çorbacıya mı ne gitmişiz ve galiba orası meşhur, bilmiyorum. Herkes o fotoğrafımı atıyor ve böyle iki bin on beşten falan bereli bir fotoğraf. Yani çok işlek de bir yerde duruyor herhalde. Herkes onun fotoğrafını çekip bana atıyor, sinir oluyorum ve orayı bulamıyorum neresi. Selam.
<laughs> Sen de mi? Ben de. Ha.
Sen çekiyorsun galiba. Bilmiyorum, karışık bir şey bu ya.
İşini kolaylaştırmak için ünlü oluşunu kullandığın oldu mu?
Ee, oldu. <laughs>
<laughs>
Bu sorulara böyle cevap vermek çok kolay. Oldu.
Evet, oldu bitti.
Olmuştur ya. Bence. Şeylerde falan oluyor. Devlet dairesinde böyle kendini gösterme oluyor. Nüfus, nüfus müdürlüğüne gidip böyle bir acaba beni tanıyor mu diye böyle birinin içine gözüne bakma var mıdır sende?
Evet.
Bazen.
Arada bir olur.
Nüfus müdürlüğünde. Çok az. Eser miktarda. Başım belaya girmeyecek kadar. Gardırobundaki en sevdiğin parça hangisi?
Kotun.
Kotun.
Tabii ki de. <laughs> Her zaman.
Ben eski sevgilim falan diyecektim zaten.
<laughs> Hep kot yani. O kot benim zaten üstüme yapıştı artık yani.
Aynı kot mu?
Sahne. Aynı kot değil ama bir tane bir kot var.
Ya The Coat var mı?
O hep var yani. O kot hep var.
Bende de var.
O kotu çok seviyorum.
Bende de var The Coat.
Pardon. O zaman ben de.
Hmm.
Kendine en son ne hediye aldın?
Kendime ne aldım ya? Hmm, plak. Plak aldım. The Smile Cutouts.
Çok güzel hediye.
İlk görüşte aşka inanır mısın?
Evet. Yani insan beyninin çok hızlı bir şekilde e, analiz et, edebileceğine inanıyorum.
Zıp diye böyle, evet.
Evet, yani insanlar sezgileriyle aslında ilk gördüğün anda onun hareketlerinden, oturuşundan, kalkışından kim olduğunu biliyorsun aslında. Sadece bunu zamanla bildiğini bilmeye başlıyorsun.
Ama tekrar idrak ediyorsun falan gibi.
Evet, çünkü yoksa bu kadar herkes herkese yaralarıyla, o suyla, bu suyla match olamaz yani. Genelde herkes match oluyor yani.
Bence de ya. Ben inanıyorum ilk görüşte aşka.
Ben de inanıyorum.
Evet.
O zaman bir süredir yapma hayali kurduğun bir şey var mı?
Bir süredir yapma hayali kurduğum. Ee, çok hastayım. Bir aydır filan. Ee, böyle çalışma odama girip e, çalışmak istiyorum.
Özlenen.
Hayale bak. Bir babanın hayali.
<laughs>
Çalışma odamda çalışmak istiyorum.
Hayatında en çok ne için minnettar hissediyorsun?
Um,
Yaşaman dışında.
<laughs> yaşamam dışında. <laughs> Yaşamak diyecektim yani. <laughs> E, neye minnettar hissediyorum?
<laughs>
E, en çok mu? Ya en çok olmasın da mesela mesela olsun.
En çok yazıyor bakayım.
E, mesela şey yani böyle doğanın içerisinde keşfettiğim böyle çok güzel yerler var.
Hmm.
Oraları bulduğum için çok minnettar hissediyorum gerçekten.
İstanbul'da mı? Genel doğa.
İstanbul'da da var aslında ama yani daha çok böyle işte Göcek'te, işte İskoçya'da <laughs> falan.
Hmm. Yani Göcek'te keşfetmek çok zor değil, oradalar zaten.
<laughs> Her şey orada ama yok böyle çok böyle bakir, böyle rüya alemindeymişsin gibi böyle güzel yerler var.
İskoçya'da bile.
Özellikle kış aylarında böyle bir road tripler yapıyorum.
Hmm.
Çok böyle güzel yerler buluyorum.
Hmm. Ben de hiç kışın o kafa yok ya. Ben de hep kışın evde, evcilik var bende.
Ben güneş görünce yani çok kötü oluyorum.
Ha hadi ya.
Evet, o yüzden kış aylarında yaz beldelerine gidilecekse gidiliyor, denize girilecekse giriliyor.
Hmm.
Kışın yok öyle bir şey.
Okey.
Şey yazın. <laughs> Yazın yok.
Okey, anladım anladım. Sen de.
Ben de evet. Şöyle bir karıştırayım ben ya. Evet. Bu çıkmıştı.
Sevmedi.
Yok çıktı, çıkan soru. Sahnedeyken seyircilerinin yaptıkları şeylere ne kadar dikkat ediyorsun?
Em, çok dikkat etmiyorum. Hmm, ama e, şeye bazen merak şeye dikkat ediyorum. Hmm, aldık aldım mı seyirciyi yoksa alamadım mı? Ha, aldım.
Çok böyle acayip hareketler yapan insanlar oluyor mu mesela?
Ha, bazen oluyor.
<laughs>
Ee, bazen kopuşta alanlar oluyor. Onlar hoşuma gidiyor. Ya da böyle şeyler çok hoşuma gidiyor.
Arada bir
Böyle gözünü kapatmış ve o şarkıyı böyle tavana baka baka böyle hissederek söylenen birini gördüğümde seviyorum. Hatta eğer yakındaysa, gözü kapalıysa böyle ona gidip gözünü açtığında şaşırtmayı falan seviyorum. Öyle şeyler yapıyorum.
güzel.
Gördüm.
<laughs>
Şu ana kadarki hayat hikayeni dört cümlede anlatır mısın?
Dört cümle. Ee, kendi halinde.
Bizi ağlatmayacak versiyonu anlat.
<laughs> Zaten işte ağlayan palyaço <laughs> her zaman. <laughs> Böyle bir olay. Ee, şöyle, e, kendi halinde, e, telaşsız, zamansız, melankolik.
Bir. Bir hayat. Ha, sen deydi, pardon, ben çekecek oldum.
Evet.
Telaşsız ve zamansız yani güzel cevap verdin ya.
Şu anda on repeat çalma listende en üstte ne var?
Wow. Ee, şu anda Doechii, e, Denial is a River.
Buradan hiç anlamayanlara selam olsun. <laughs> Gardırobundaki en sevdiğin parça hangisi? Kot.
<laughs> Çıkan.
Seni tanımaya başladım. Hayatta olan hangi müzisyen ile düet yapmak isterdin? Barış Manço öldü.
<laughs> Em, ya en çok Selda Bağcan'la istiyordum, onunla yaptım. Mor ve Ötesi'yle istiyordum, onunla da yaptım. Ee, e, hmm, kim olur? Yaşayan. <laughs> Ay, yani biliyorsun senle de düet yapmak istiyordum.
<laughs> Evet.
<laughs> Ondan sonra kim var? Ee, şey,
Kim olur ya?
yaşayan ya, yaşayan da yani <laughs> böyle harbiden şu an olan kim olur?
Gerçekten yaşayan.
Ee, Cansever.
Okey.
Bir böyle çok damar böyle şarkılar böyle çok fena söylüyor.
Bunu söylüyor, evet.
Böyle işliyor bana yani böyle bayağı Cansever'le böyle bir şarkı söylemek isterdim yani böyle damar.
Buradan Cansever'e bir yedi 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 mi diyelim?
Evet, Cansever hanımefendi. Evet, tanıştık aslında, yapacağız ama işte istiyorum nasıl, nasıl ne zaman denk gelirse o.
Ve sana küçük bir sürprizimiz var. Cansever.
<laughs> Sıra bende mi? Heh.
Hı hı.
Keşke bunu besteleseydim dediğim bir şarkı var mı?
Keşke bunu besteleseydim dediğim bir şarkı var diyeyim. Bulayım bakayım hemen. Ee, e, şey, Türkçe bulayım. Ee, Şehrimin Tadı, Ezel. İspas Görkem. Şu ana kadar yazdığın şarkı sözleri arasında en sevdiğin nedir?
Ee, yani Bekleyenimin e, sözlerini seviyorum. Ee, tek tek söyleyince çok olmuyor.
Bir araya gelince bir şeye benzeyenler, bir o şarkılardan mı?
<laughs> Bir araya gelince <laughs> evet. Çünkü bir hikaye anlatıyor yani aslında baştan sona.
Hı hı. Yolculuğu olan bir şarkı mı?
Ee, evet, yolculuğu olan bir şarkı. Ama e, hiç girmedim ki ben o kalabalıklara, güzel bir cümle. Gerçekten o kalabalıklara hiç girmedim ve böyle Göcek'te kışın <laughs> aynen o cümleyi seviyorum.
Diyemedim. Göcek'te kışın yüzüyorum abi düz.
O yani ama tabii yani böyle bir hikaye akışı olduğu için aradan böyle onu seçeyim. Olsun.
Olsun.
O zaman Sahneden inince nasıl hissediyorsun?
Sahneden inince nasıl hissediyorum? Allah, adrenalinin inmesini yavaş yavaş bekliyorum.
O düşüş yaşanıyor mu yani böyle?
Düşüş yaşanıyor. Yani eve gidip artık çok o kadar çok sahneden indim ki. <laughs> Artık yani eve gidiş yolu falan öyle.
<laughs>
Çok maceralı bir cevabım yok ya buna. on sene önce sorsaydım bilmiyorum bir şeyler söylerdim. <laughs> Sahneden hiç inmiyorum ki falan. Çok teşekkürler Aleyna, beni ağırladığın için, bu güzel sorular için.
Ben çok teşekkür ederim geldiğin için.
Son bir soru çekip beraber cevaplayalım mı?
Evet.
Kendi özel gününü yaratsan ne olurdu ve ne kutlanırdı? Ne kutlanırdı o günde?
Yani ben böyle spiritüel, böyle böyle hayvansal böyle bir ritüel yapardım.
Hmm.
Yani böyle işte kendimi böyle topraklara böyle şey yapıp böyle işte ateş yakıp böyle işte ne bileyim böyle dans edip böyle ateşin etrafında böyle şamanik böyle var.
Ben de hiç yokum o günde ya. Ne günü peki bu?
Böyle spiritüel gün.
Aleyna Tilki günü.
<laughs> Aynen.
Hangi ayda kutluyoruz bunu?
Hangi ayda olsun?
Aralık, Ocak.
Ee, kışın olsun. Ee, kış olsun.
Kış.
Kış ayı olsun böyle.
Ben de uğrarım.
<laughs> Beklerim. <laughs> Sen?
Teşekkürler. Ha ben e, benim ayım benim ayımda böyle kendimi topraklara <laughs> topraklara gömmediğim, <laughs> evde oturup çalışma odamda çalışma günü.
Çalışma günü. Çalışma odası günü.
Ee, evet, working class hero diyelim ve John Lennon'a bir selam <laughs> yollayıp kapatalım. Bay bay, görüşmek üzere.
Öpüyoruz. Görüşürüz.
Bye.
Güzel oldu.
Teşekkürler.